Ben YD Yiğit, bugün sizlerle birlikte yanımda Eylül var. Hoş geldin Eylül.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, bugün he, ölümcül kararlar oynayacağız.
Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız ama ben bilmiyorum.
Üç, iki kere şey kayıt yapmaya çalıştık. Yanlış oldu. İnşallah bu sefer doğrudur.
Evet.
Olur inşallah. Hep aynı oyunlara girmeye çalıştık. Ya, Eylül beni takip etmesen. Heh, başlıyor. Evet arkadaşlar, oyunun anla anlamı söyle Eylül, sen iki kere oynadın değil mi? Az önce oynamıştık, kaydedilmemiştik ya.
Evet.
Oynadık. Hani biliyoruz.
Geldik.
Hem YouTuber'lar bence, YouTuber'lar.
Hangisini seçiyoruz? Ben YouTuber değilim ama.
Ben YouTuber'ım.
Ben bu soruları hiç bilmiyorum ama.
Bir de Y D Yiğit çıkıyormuş, söyleyeyim mi? Bir de Y D Yiğit çıkıyormuş. Düşünsene. Y D Yiğit çıkıyormuş.
Birisi bilim seçmiş.
Bilim değil ama. Semin Love bir şeyin üzerine tırman.
Ee,
Yok bu oyun. Oyun.
tane bir taraf
YouTube değil. Oyun. İlk oyunla başladık arkadaşlar.
ama.
Tırman. Tırman Semin Love.
Ya ben tırmanamıyorum. Hayır, öldüm.
Tırman Eylül. Eylül ilkten dönmek.
Daha ilk baştan öldüm arkadaşlar.
<coughs> Eylül beni izle.
Şimdi onda tamam, seni izliyorum. Aha, oradan bana katıldı.
Neresi bakalım? Şuraya gidelim. Arkadaşlar bu arada bir tane deli katıldı oyunumuzu.
<laughs> Sus, sakın söyleme.
Sevgilim yazıyor.
Aha buradaymış.
Bu YouTuber kim mi?
Oyuncu seni.
Arkadaşlar bilmiyorum hiç. Ama bunu yapayım dedim.
Senin torun ne yapıyor Cici teyze?
Arkadaşlar orada bir şey yazmıştı Eylül'ün arkadaşı. Ya ama üstüne tıklamış.
Geçen de bizim mahallede duydun mu? İbrahim abi de cenazedeydi.
Helal ama. Niye benden kaçıyor diyor.
Bırakmadım çocuğu. İntihar etti.
Zambak Roblox değil. Bu Türk değil arkadaşlar. Aa Türk lan bu Türk.
Evet.
Arkadaşlar bu Türk. Bu Türk YouTuber.
Hiçbir şey yok. Ailesi on numara, evliliği çok güzel.
Bu Türk YouTuber.
Parayla ilgili hiçbir problem yok.
Bakın ben dedim Türk YouTuber arkadaşlar bu. Bu YouTuber kim mi? Hmm.
Valla savcılık biliyor olayı.
Radyo şey oyunu değil.
Onda bir telefon geliyor.
Lan bu kız mı erkek mi?
O telefondan sonra ne oluyorsa oluyor. Hiçbir şey yok. Evden karısıyla güle oynaya kahvaltı yapmış, etti.
Ne oldu, öldü mü?
Arkadaşlar şu anda Eylül çok kötü bir şey yaptı.
İki hafta döndü.
Arkadaşlar tek ben kaldım lan ananı.
Yok, psikolojisi çok iyi çocuğun. Hayır. Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey.
Arkadaşlar ben kimle yapacağım? Ananı. Ben kimle yapacağım? What what?
Savcılıktan öğrenirler ya.
Arkadaşlar ben burada kaldım ama kılıç dövüşü diyorsunuz.
Öğrenmişler mi?
Hemen bedavaya aldım.
O senin aşkın mı?
Öğrenmişler.
Hayır.
Tamam.
Yiğit tek sen mi kaldın?
Hı.
Ali Efe, lütfen bana kızma, Eylül'e de kızma.
Yeşil. Oranı yeşil.
Videoyu çekmeseydim ve Eylül şu an oyunda olmasaydı Roblox bunlar olmayacak.
Bu. Yeşil. Doğru cevap burasıymış.
Telefon eden'i yanlışım demişler.
Tamam. Geçelim.
Tabii canım.
Bu YouTuber'ı kim mi? Sambak Roblox değil, bu Türk değil arkadaşlar. Zaten Sambak Roblox gelmişti. Bitti mi?
Son kim aramış?
Devam ediyor diyor.
Aha, Kaan bana katıldı arkadaşlar ya.
Kaan kim ya?
Arkadaşım. Bu kim?
Bu mu? Kaan.
Aha o. Lan Allah belanı. Lan dost geldi. Bakma. Dost geldi arkadaş.
Ya birçok vakayı biliyorlar da ellemiyorlar. Tamam mı? Yoksa anında.
Arkadaşlar dost gelmişti. Arkadaşlar durun.
Yiğit diyor.
Brookhaven, Brookhaven.
Tamam.
Kaan.
Bırakalım.
Video.
İnşallah ilk turdan ölmeyeceğim.
Çekiyorum.
Yani istemiyorum ilk turdan ölmek.
New York eyaletinde Brookhaven adında
İyi şu şu Ali Efe ile konuşur musun artık? Döveceğim yoksa. Çakacağım.
gerçek bir kasaba var.
Ee, hayır, hayır yanlış yere gitti.
Bu değil mi?
Hayır.
Bak.
Ya hayır.
Geberdin Esif'ten.
Ya. Ama yanlıştı.
Doğru. Brookhaven nedir? Bir şehir. Arkadaşlar Brookhaven bir şehir. Lan Kaan nasıl geldin yine? Kaan ölmüştü. Bir de öyle yemiş. Bir de herkes ölüyormuş.
Kaçıncı turdasınız?
Bilmiyorum. Galiba üçüncü bilmem ya.
İki, bir, iki. Evet üç. Oha! Ben kakasını gereken doğruyor. Hangi?
Evet arkadaşlar, kasanın önüne patlayıcı yerleştirme.
Bence yanlış oldu.
Bak.
Ha, doğru cevap. Bravo.
Ali Efe kim ya? Ali Efe ile dünyanın.
Ben ne bileyim ya arkadaş at diye.
Tamam arkadaşlar, arkadaşlıktan siliyormuş seni.
Boyutunu değiştir.
Ben küçük olmak istiyorum ya.
Büyük ol.
Velet gibi.
Ay öldüm.
Lan anneanne dur şuraya gideyim.
Hileci.
Yes. Biri de öyle yaptı bak küçük.
Anamın çantasındaydı.
Hayır ya.
Allah belanı herkes ölecek. Tamam. Kardeşim bay bay. Brookhaven'ın bir doğru doğru. Arkadaşlar şu anda A L F. Lan.
Yürü git dedim gitti. Aman yürü.
Brookhaven'ı kim mi yarattı? Kardeşim ayıp o. Yarattı değil.
Rüya.
Yaptı.
Doğru cevap.
Arkadaşlar bu yarattı diyor.
Oha, Brookhaven ne zaman yat- yaratıldı?
Aha şimdi iki bin yirmi kan.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi.
Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun kanka diyor. Oha Kaan'ı öldürdüler lan.
Oo.
Oha birinci oldum.
Bravo sana. Alkışlıyorum, bravo.
Sosislemede iyiyim. Köpek gibi yiyorum.
Aa, sonunda yiyecek mi veriyorlar?
Evet.
Hangisi? YouTube.
Diller diller.
Diller. Ben diller dedim. Herkes hayvanlar demiş. Biz de mi desek hayvan?
Sensin hayvan kardeş. Neyse. Diller. Bu grup aslanın adı nedir? Bir gurur.
Bir dakika.
Bir gurur.
Aslanın nedir? Bir gurur.
Lan bu ne be?
Bir gurur galiba.
İbrahim abim de amcamın yolunda ilerliyor ya.
Bana göre.
Çok
Lan herkes yanlış yere gitti bu arada.
Doğru cevap.
Allah belanı doğruymuş.
Ay ben onda ölmüştüm işte. Yiğit sen niye hala küçüksün?
Bu kaplan.
Bu hangi hayvan? Kaplan.
Kaplan kardeş bu.
Herkes bunu biliyor yani. Bilmeyen yok.
Kan. Deli gibi hareket yapıyor.
Kan aslan değil o. Niye üste çıkıyorsunuz?
Dene. Dene.
sağlam değilsin ki sen.
Ne yapıyor kardeş? Bak doğru. Aslan desek şu an tabi
Herkes biliyor. Ali Efe yine katıldı ama o benim serverıma giremeyecek. Bu hangi hayvan? Kanguru. Kanguru, kanguru, kanguru.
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 Arkadaşlar doğru cevap valebile. Gidin. Ben burada kalmak istiyorum.
Kanguru galiba.
Ben ölmek istiyorum. Bir kandıramıyorum he. Bir de yanlışmış. Bakın doğru.
Doğru. Bu kan her yere atlıyor.
Kaan sen de her yere atlıyorsun ya. Hangi memeli?
Hangi?
Ayıptır ama.
<laughs> Sahiptir su aygırı. Yok ya baba. Hayır!
Hayır ananı.
Bir de bu doğru çıkıyormuş. Ana gördük.
Lan yine dost geldi ananı.
Ya ben doğrusu sevmiyorum. Ya hayır.
Öldü mü?
Sen öldün mü?
Ölmedim.
Ya hayır.
Lan ben burada kaldım kardeş.
Ali Efe ile buluşmak istemiyorum.
Ben şartlarsını bırakırım. Ne alacağım? Bak. Dur bekle.
Ya kardeş.
Chatten oku.
Evet arkadaşlar kavga var. Durun ben de karışayım.
Siktir git dedim.
Ali Efe. Bir git. Affet. Affetmiyor seni.
Ay la. Bir de kavga çıkıyormuş.
Evet arkadaşlar kavga çıkacak. Ondan sonra çıkacağım. Çıkacağım.
İyi gir.
Ali Efe.
<laughs>
Bir git. Bir git. Affetmiyor seni. Bak bana bir şey dedi lan. Bir de küfür etmesin. Küfür ederse ben bu arada şey yaparım. Feride kim?
Ne bileyim. O arkalananlar
Arkadaşlar ekranım dondu.
donmamıştır ya.
Ya basıyorum dondu. Lan sevgili olak diyor ananı.
<laughs> Bunlar sevgili oluyorlar. Hangisi?
Ülke bayrakları.
Ülke bayrakları. Sa- sana sadece bunu da diyor.
Dino please mi?
Ee, bu İsviçre'ydi.
Dinozor please diyor.
İsviçre.
İsviçre.
İsviçre, İsviçre. Norveç.
Evlenek diyor adama.
Doğru cevap.
Evlenek diyor.
Düğün oluyor galiba. Beni de çağırırsınız. Yiğit sen de gel.
Ay, Evet ya.
Bu hangi ülkenin bayrağı? Kanada. Kanada, Kanada.
Evet Kanada.
Kanada, Kanada.
Bir de şu iki.
Ali Efe ölecek galiba.
Kardeşim öleceksin Ali.
<laughs> Kanka mı oldunuz?
Kardeşim diyorum alt tarafı. Hayır düşman kanka olduk.
Nasıl kanka oldunuz ya?
Düşman. Ya ben sana ne yaptım benim benimle boşandın. Diyor ki ya ya diyor ki ya ben sana ne yaptım benimle boşandın diyor.
Çin, Çin bu Çin. Ya istemiyorum. Ben de boşanmadım. Ben seninle sevgili bile değilim. Ben arkadaş olmak için geldim. Bu bana aşkım İlk kavga çıkar. Yeni İzlanda.
Arkadaşlar aha City.
Avust Avustralya.
Arkadaşlar bu Avustralya mı Yeni Zelanda mı? İkisi de aynı.
Yeni İzlanda.
Şansımızı deniyoruz artık. Sıçtık. Lan ananı.
Ne? Nasıl ya? Abi herkes öldü.
Ben dedim ama. Arkadaşlar buradan bu kadar ve Y D Yiğit öler.